Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Candy's'in son bölümüne geldik. dört ile beşi bitireceğim bugün. Belki eğer geçebilirsem altıncı geceyi de yapabilirim. Hiçbir fikrim yok. Ee, ne yüklenme ekranıymış arkadaş. Anam ne oluyor, dur.
You have one new message.
All right, um, uh, so real quick, um, we had an old animatronic version of Candy, uh, but before we got these new shiny ones. Anyway, uh, he was supposed to be out of commission ever since he was involved in this incident with a customer, uh, an adult customer, but not not a child. Not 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 that the children aren't safe here. That that's not what I.
Evet. Bu dördüncü gecede ve beşinci geceyi bitireceğiz. Belki sonraki bölümde bilmiyorum ama altıncı geceyi de bitirebiliriz. Hiçbir fikrim yok. Bakalım. Zaman yeterse eğer. Kapat abi. Lan geçemedik ya ya. Abi dur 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 tamam. <laughs> Tamam. Ee, yandık ya. Kontrol etmeyi aklımdan şey yapmadım. Geçiremedim, kontrol edemedim. Kontrol edemediğim için yenildim zaten. Hiç bunu dinlemek istemiyorum. Bakalım.
Ay. Bakalım. Nerede? Gelmiyorlar hala. Anam o ne lan? Ha, bu şeymiş. Tamam. Hayır. Bir daha yenmek, yenilmek istemiyorum. Maymun mudur ne, ne şeysin artık. Uuu. Bir daha olmaz o. Bir daha olmayacak o. Sen de git abi. Değil mi? Tamam. Saat bir oldu ve hala gelen geçen onam. Ay. O ne lan? Evet. İçinden bize geldiğini söylüyor o yüzden. Hayır, gelmemiş. Hayır. Tamam tamam tamam. Bu çok yakındı. Evet, bu gerçekten çok yakındı. Bu, bu çok yakındı. Bu Five Nights at Candy's çekmemin nedeni son zamanlarda e, çok fazla karşıma çıkıyor. O ne lan?
O neydi abi? Git. Tamam. Saat iki hala ya. Tamam. Tamam. Tamam, gitti. Sen buradasın. Abi çok idaresiz kullanıyorum. Çok hızlı geliyorlar. Ay, geleni geçeni hiç belli olmuyor ki oyunda. Kim geliyor, kim geçiyor, ne oluyor? Ee, tamam. Hiç beklemediğim bir zamanda kalkacak. Ödüm kopacak diye çok korkuyorum. Ee, tamam, tamam. Çok yakındı. Bir daha kalkmayacağını ümit ediyorum o Plank'in. Blank mi? İsimlerini de hatırlamıyorum ki.
Ne işi var lan orada? Çok idaresiz kullandım. Çok idaresiz kullandım. Vallahi şans eseri görüyorum biliyor musun? Ay yoksa hayatta göremem onu. Çok böyle garip bir şey var oyunun. Allah. Tamam. Bu çok yakında. Yakında. Bu kameraya normalde bakmam ama şey için bakıyorum bu. Eski animatronikler gelirse sıkıntı olabilir. Allah. Geçtik, bitti sanırım. Saat altı. Loading feed abi. Yüklenme barı. Ana. Ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Ne yapıyorsun oğlum? Ne oluyor şu an? Hmm. Önünden çıkacak. Şu dönne. <laughs> Aha bana bakıyorlar. Dur. Sakin. Tamam abi. Sakin olur musun? Evet. Beşinci gece. Ve uzun olmasını istiyorum. Bu direktman bitsin bu seri. Beşinci geceyi de geçeyim.
You have two new messages.
Hello again. So, the big boss man told me to inform you about our off-limit areas. Uh, I know that sounds kind of silly since you're supposed to be guarding the place, but the manager's adamant that we don't go where we're not supposed to be. He's mostly talking about the rooms that aren't on your little uh, mini-map. They aren't on the map because it apparently isn't any of your business. Or ours, for that sake. Like that extra room next to the parts and service room. I believe you can see the door from camera nine. Ah, yes, thank you. Here, keep the change.
Kamera dokuzda bir şey varmış da kamera dokuz yok ki oğlum. Nerede kamera dokuz?
Excuse the sound of my delicious latte. Uh, anyway, the manager says it's just a storage room.
Ha.
I've of course heard many stories from my superstitious colleagues. So it's either an extra kitchen, a staircase to a secret underground tunnel, or it's where he puts his bowling equipment because he doesn't want his wife to think he's still playing. Of course, I don't believe it's anything special, to be honest. I overheard him talking about the room once. He mentioned something about some old, unused stuff. Maybe he's hiding a smile in there. Who knows? Yeah, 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 sweetie, I'll have that. <laughs> Anyway, I am all out of time. See you next week.
Çok garipti. Kamera dokuzda bir oda varmış. Odada önemli şeyler olmadığını söyledi sanırım. Çok anlamadım. Git. Tamam. Çok dengesiz ve hızlı geliyorlar ya. Oğlum, Tamam. Evet. Dengesizler ve çok hızlılar ya. Bu hep beni çok şey yapıyor. Hızlı bir insan değilim ben. Yani <laughs> ağır ve hasta bir insanım. Daha çok. Oo. Git. Bunun git. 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 Hızlı hızlı bakmam gerekiyor. Git. Hızlı geliyorlar. Hayır. Dur. Tamam, yapabilirim. Bu geceyi tek tek geçmeyi deneyeceğim. Ki böyle bir şey imkansıza yakın. Hani en azından denedim bir kere. Ama yapamamıştım. Şeyde bir kere de arkadaşımın bir ee, tabletinde oynadığımda geçememiştim. Çok hızlılar. Evet, burada yoksun, burada yoksun. Burası ne alaka? Ama buradasın sen. Evet, buradasın. Gittin mi? Gittin. Sen varsın. Seni kapattım. Seni açtım. Sen de gittin sanırım. Fark edemiyorum. Bilmediğim bir şey geldi. O yüzden kapatıyorum. Git. Hızlı. Sen kalktın. Tamam. Paşa. Tamam paşam. Tamam paşam. Git.
Çok büyük parmaklarım var. Gitsene oğlum. Hasta ya. Git. Gitme. Git. Gitme. Git. Git. Hasbinallahu limen hamide, ne oluyor oğlum? Ay dur dur, çok hızlı hareket ediyor. Ay dur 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 dur. Hı. Şimdi sen geçtin yerine, tamam. Oo. Tamam. Çok güzel. Sen buradasın. Abi beş olur musun artık? Aa, aa, git artık, yeter de. Artık. Hop. Evet artık git. Tamam. Evet. otuz sekiz şarj ya, tamam. Ee, çok kullanmam gerekiyor. Evet çok şey. Anam o ne? Onlara on bire bakmadım. Geçtim. Beşinci geceye geçtim. Tamam. Ee, Çok hızlısınız. Hızlılar. Ee, loading record. Oo, loading record nerede? Kayıt yükleniyor diyor. Dur bu arada. altmış dört. Kasım'ın I'm mistake, I'm mistake. Bir hata, bir hata, my mistake. Mistake. Benim hatam diyor. Ne senin hatan aga? A problem. A problem. Your. Your problem. Benim hatam senin problemin mi? <laughs> Ne oldu oğlum? Aha. Benim hatam senin problemin. Bunların hepsini yüz sent, yüz dolar elli sent için mi yaptık? Yazık. Yazık, yazık, yazık. Mary Smith sana yazık ya. yüz dolar için. Hani Türkiye'de olsa neyse de Amerika'da yüz dolar için böyle bir iş açmak kötü bir fikir. Vizyonunu sorgulamak gerekiyor. Vizyonunu sorgulamamız gerekiyor. Şeyin, Mary Smith'in <laughs> vizyonunu sorgulamamız gerekiyor. Evet. Ee, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri gerçekten güzel bir videoyla karşıladığımı umuyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden abone olup like attığınız için.